Abi sen. Vay Tufan abim günaydın. Abi Tanyeri. Tanyeri tam yeri abi. Kalite. Bak abi ithal muzda bir farkı var mı abi? Bakalım abi. Bakalım abi ithal muz. Bak abi. Bu ithal muz. Bu da yerli muz abi. Hadi bulun ayrıntıyı abi. Nerede abi yerli muz şimdi Tufan abi? Şuraya bak abi. İthal muz gibi ya. Ne farkı var şimdi? Bu 30 lira, bu 8,5. Var mı sen ithal muzu burada, yerli muzu keşfet abi. Mert. Yerli muz nerede? Bulur musun? Nerede yerli muz? Ya bulursun tabii, üstünde çek şey, vanilya etiketi yok. Biz öyle abi, biz kalite satıyoruz abi. Evet. Herkese hayırlı işler. Teşekkürler. Aksu Meyvecilik gururla sunar.